Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kıvamı çok güzel, lezzeti şahane bir çorba tarifiyle geldim sizlere. Yiyenler kesinlikle içerisinde ne olduğunu anlamayacaklar bile. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi ilk olarak tencereme bir dolu yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Üzerine de 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Yağ erimeye yakın 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Un miktarını çok fazla artırmayın arkadaşlar. O zaman çok aşırı kıvam oluyor ve suyunu fazla fazla eklemek zorunda kalıyorsunuz çorbanız hazır olduktan sonra. Bu nedenle 2 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Unu güzelce kavuralım. Çiğ kalmasın. Çiğ kaldığı zaman topaklanır. Bu yüzden dolayı unun kendisini iyice salmasını bekleyelim. Şu an gördüğünüz gibi hem kendini saldı, köpürdü. İşte bu aşamada üzerine sebzeleri ilave ediyorum. Şimdi havuç, patates, soğan ve sarımsağım var. Ben de kullanmış olduğum 6 tane küçük boy havuçtu. Bir tane patates, bir tane orta boy soğan ve bir diş iri sarımsak. Şimdi ilk başta ben onun üzerine direkt suyu dökmedim arkadaşlar. 1-2 dakika kadar sebzeleri bu şekilde kavurdum. Kavurduktan sonra üzerine 5 su bardağı suyu döküyorum. Diyeceksiniz ki hani unun üzerine direkt sebzeyi döktüğünüz zaman un topak kalacaktır. Hayır, kalmaz. Çünkü unu güzelce kavurduk. Kavurduğumuz için de suyunu sonradan eklediğimizde kesinlikle topak olmuyor, pütürlük olmuyor. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet, artık kaynamaya bırakacağım. Sebzeler tamamen yumuşayana kadar kaynayacak. Biliyorsunuz en geç havuç kaynar. Bu nedenle bekleyelim. O da güzelce pişsin. Zaten ilk başta suyu döktükten sonraki ile bir 10 dakika sonraki kıvamının sudaki yoğunluğunun farkına varacaksınız. Bu arada sebzelerin dibinin tutmaması için lütfen ara ara karıştıralım. İster istemez içerisinde un da olduğu için dibi tutabilir. Şimdi sebzeler yumuşadı. Bu nedenle ocağımı kapattım ve blenderdan geçirmeye başlıyorum. İçerisinde pütürlük kalmayacak şekilde. Şu an bile kokusu çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum kıvamını yakından görmeniz için. Evet, kıvamı çok çok güzel oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Bir 5 dakika sadece dinlenmesi için bırakıyorum. Ve sürenin sonunda üzerine yarım su bardağı sütü ilave edip tekrar karıştırıyorum. Ocağımı açıyorum. Kaynayana kadar da pişireceğim bu şekilde.
Daha önce hiç havuç çorbası hazırlamadıysanız veya her zaman yaptığınız ama bu yöntemle denemediyseniz muhakkak deneyin arkadaşlar. Asla pişman olmazsınız. Evet, kaynayan çorbamın içerisine tuz, karabiber ve çok az da zerdeçal bırakıyorum. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi videomun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Baharatlarla da tekrardan bir kaynatıyorum 1-2 dakika. Ve sonrasında ocağımı kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendikten sonra çorbam servise hazır hale gelmiş olacak. Enfes lezzeti ve müthiş kıvamıyla artık havuç çorbam hazır. Eğer evinizde havuç sevmeyen varsa kesinlikle içerisinde havuç olduğunu anlamayacak bile. Büyük bir keyifle yiyecek. Benim küçük kızım da çünkü hiçbir şekilde havucu sevmez. Yemeklerde böyle tek tek ayırır ama çorbaya bayıldı. Hiç fark etmedi bile. Çorbayı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biraz nane ve üzerine pul biber gezdiriyorum. Çok yakışıyor. Biz çok sevdik. İnşallah deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızda videomu paylaşarak daha fazla kitleye ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.